Merhaba dostlarım, bir ayet bir yorum videolarımın bir yenisiyle karşınızdayım. Bu videomda sizlere Zuhruf suresi 23. ayeti okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed, yine biz böyle senden önce de hangi memlekete bir uyarıcı göndermişsek, mutlaka oranın şımarık varlıklı kimseleri, biz babalarımızı bu din üzerinde bulduk derler. Biz de onların izlerine uyarız dediler. Şimdi sevgili dostlarım, bu ayette olduğu gibi birçok başka ayetlerde de bunun aynısını Allah Kur'an-ı Kerim'de tekrarlar. Biz hangi millete peygamber gönderdiysek oranın şımarık varlıklı kodamanlarını onların başına bela ettik der. Ve onların da biz atalarımızı bu din üzerinde bulduk dediklerini, peygamberlere mecnun dediklerini, deli dediklerini ve onlarla alay ettiklerinden bahseder bu ayette. Bu ayette sizlere şuraya varmak istiyorum. Peygamberler insanların en doğru sözlüleridir, değil mi? Şimdi günümüzde de yaşadığımız toplumlarda yalan söyleyen insanlara edilen itibarın binde biri neredeyse doğru söyleyen insanlara edilmiyor. Sen adama Kur'an-ı Kerim'den ayet okuyorsun. Bana inanmıyorsan git Kur'an-ı Kerim'den bak, bu ayet doğru mu değil mi diyorsun. Adam sana inanmıyor. Başka tarafta insanlar masallar anlatıyor, onlara itibar ediyor. Yani diyeceksiniz ki belki sen kendini peygamberle mi kıyaslıyorsun? Bizim örneklerimiz peygamber olduğuna göre bizlerin içinde de en doğru insanlar peygamberin yolunda giden insanlar demektir. Elinden geldiğince doğru olmaya çalışan insanlar peygamberin izinden gitmeye çalışıyor demektir. Bundan dolayı da doğru söyleyen insanlara itibar edilmez Türkiye'de ve İslam aleminde. Bir başka videoda buluşmak üzere, hoşça kalın dostlar.